Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kupa kasacağız. Kupa kasacağız diyebilirim. İşte kupa kasacağız canlı dersime kadar. Ama sizi bekleteceğim. Bu arada hemen bir Brawl Stars'a girelim. Kardeşim ondan derse girecek. Bir dakika bekleyin. Bir dakika ya.
Köpek seni gir lan.
Bekle. Tamam, giriyorum. Evet, geldim. Yalçın'ın şeyine girdik.
Annem kızım video çekiyor.
Evet.
Ses ol. Ay.
<laughs> Evet. Kupa kasacağız şimdi. İlk önce hemen görevlerime bakalım. Yani bir yandan da görevleri bitireceğiz. Amber'la görevim bitti. Şimdi Penny'e girmek istiyor ya da yok. Jackie mi olsun? Penny olsun. Penny olsun. Amber'ı bitirdim. Penny'e geçiyoruz. Penny'de 5 maç kazanmamız lazım. Hadi bakalım. Tek hesaplaşmada oynayacağım. Yani orada 3. de 4. de olsak kazanmış oluyoruz. O yüzden tek hesaplaşmayı seçiyorum. Bu inşallah şu kutuya dalmazsın. Evet. Bu arada nasıl oynadığımı görürsünüz. Yani pek pro değilimdir. Hani nasıl desem bilmiyorum. Buraya gözükmemeye çalışıyorum. Şimdi şöyle kontrol edeyim. Ay kocuk. Arkadaşım. <laughs> Ay keşke oraya girmeseydim ya. Tüh. Hata yaptım. Olsun, bir daha bir el daha atalım. Bir el attıktan sonra 7000 kupa olacağız. 8000 kupaya yani az kaldı. Hatta kutu var mı? Varmış. Ben direkt oraya dalacağım. Ortaya karışmayacağım ben. Şurada da bir kutu varmış. Hemen o kutuyu da alırım. Hemen. Evet. Hemen. Daha yeni kalktım var ya. Uykum var şu an, uyukluyorum. Merhaba. El Primo gelme. El Primo'lardan korkuyorum. Çünkü çok güçlüler. Efendim kardeşim.
Ben kalemimi alıp çıkıyorum. Gerizekalı.
Efendim. Ay ne var, patlayaydın.
Gerizekalı.
Ay vuramıyorum. Allah belanı versin.
Anne. Anne şunu görebilir misin?
Hadi gel. Kaç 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 kaç. Bizim yaptığımız da belli değil. Allah cezanı vermesin. Kaçma lan. Şu an 4 savaşçı kalmış. Çok güzel.
Şu an çok güzel, aferin. Ha sıkıştın oraya akılsız öküz. Ya bir canlık vuruşluğun kalmış yani, ne yapıyorsun? Ya, kapıyı kapatıp geliyorum, bekleyin. Geldim geldim geldim. Tekrar oynaya basacağım ama hadi 7000 kupa olduğumu göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi 7000 kupa olduk. 7002 kupa. Şimdi elmas kapmacada görevim vardı. Hemen oradaki elmas kapmacadaki görevine girelim. Jackie görevim var. Onu tek hesaplaşmada yaparız. Hemen elmas kapmacamıza girdik. Evet, hadi bakalım. Ay, iyilik meleği. <laughs> Evet. Çıkı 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 çıkı. Çıkı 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 çıkı. Çıkı çıkı. Ay öldük. Rico ne yapıyorsun? Niye oynayamıyorsun? Allah belanı versin, dur. Ultiyi koydum şuraya. Ay Poco ne güzel oynuyor. Ay burada Poco var dedim. Yenilirler dedim. Poco vallahi iyi çıktı vallahi. Tebrik ediyorum. Abi bana bir kutu açar mısın? Abi hesabıma kasar mısın? Abi bana Brawl Pass alır mısın? Abi bana Brawl Pass alır mısın? Abi hesabıma kasar mısın? Ay şey yanlış yere attık ama. Hallet lan şunu. Aferin lan Piper. Güzel oynuyorsun vallahi. Bir elmas. Rico ölme, tamam mı? Ölme Rico. Öldürürüm seni, ölme. Sil ya. Özür dilerim küfür için. <laughs> Şunu kırabiliyoruz mu? Aa kırabiliyormuşuz. Yeni öğrendim. Ay vuramadım. Diş sıkın, diş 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 diş. Diş sıkın ha. Ay diş. Yanlış söyledim işte. İşte ablanız böyle güzel bir dili var, Allah nazarlardan korusun. Rico sakın tekrar oyuna basma. Sakın basma, zaten kötü oynuyormuşsun. Piper yengemiz de güzel oynuyormuş, sevdim Piper'ı. Hadi bakalım. Hah, o. Ay duydu mu ne sesimi? Ay vallahi sevindim. Ay yine mi Rico geldi ya? Ben kadersizim galiba. Bir de Pam var. İki tane destansı. Bak Pam. Pam.
Gücümüzün yettiği kadarıyla Allahu Ekber. Hemen şuraya ultimi de attım. Yakacağız oğlum sizi. Allah belanı versin. Ay Rico güzel oynuyormuş lan, sevdim. Şimdi şu ağzının dibine atayım. Ay vallahi Rico sevdim seni ha. Güzel oynuyormuş. Ay aman Piper hemen al. Anca alırsın. Dur bak bu ulti atacak, dikkat edin. Siz kimsiniz lan? Siz kim oluyorsunuz? Hayırdır? Hemen aldım şunları. Hemen buraya geçtim. Hemen seni şuraya alalım. Takçı Penny. Takma Penny. <laughs> Ay, takma Penny. Şuraya geçeyim. Burada benim olduğumu bile hissetmezler ve çok güzel oynadık. Cool oynadık abi. 7 dakika olmuş. İyi. Ay. Oyun kastı galiba. Güzel oynadık valla. Bravo Piper yenge. Çok güzel oynadın. Bir görevimizi daha bitirdik. Hadi bir el daha atalım lan. İnşallah Rico gelmez. Dua ediyorum inşallah Rico gelmez. Bu arada bugün oruçlu olanlarımız kimse Allah kabul etsin. Videoyu izleyenler için kimler oruçluysa Allah kabul etsin. Ay şundakini kıracağım. Ay çok tatlı. Benim mor mor şey ama mor rengini severim de. Lan öl lan. Şuraya atıyorum seni. Ay bana vurdu. Ay tüh. Kardeşler ben burada tek başıma oynuyorum. Kardeşler Piper yaparsın. Allah belanı versin. Ayva o ne biçim isim lan? Galiba kodlama ismi. Kardeşimi de öldürdünüz. Lan şu Jackie'yi öldürün yeter. Allah belanızı versin. Ayva Allah adam dedik. Boh çıktın.
Tüh, yenildik lan. Yenildik ya. Şu an fena sinirlendim. Fena sinirlendim şu an. Avcumun içi kaşınıyor şu an. Soygundan ödül avı var şey olarak. Can dersinde daha 50 dakika var diye gözüküyor. Evet. Aa, ne güzel olmuştur. Şuradan hemen hızlıca gidelim. Sen de orayı koru. Oh my god. Çok güzel oynadım. Allah cezanı vermesin. Çok güzel oynadım. 250 260 jeton gelmesi lazım. Evet. Hemen açıyorum ben kutuları. Kutu açmayı severim. Karakter çıkmıyor. Bu arada kaç abonemiz var hemen onu da gösterelim. En son 21'di ya da 20 de olmuş olabilir. Bazı arkadaşlar çıkıyor. Aboneliğimi yüksek olunca hemen çıkıyorlar. Onu görüyorum. 20 abonemiz var. Arkadaşlar lütfen şu videoya like atın lütfen bak. Bunun için çok uğraştım.
I wanna, but I'm broken hearted. Cry, cry, cry. But I like to party.
No more. I wanna, but I'm broken hearted.
Sesi gelmiyor olabilir.
Cry, cry, cry. But I like to party.
No more. I wanna fuck, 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 but I'm broken hearted. Cry, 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 but I like to party.
No more.
Ben en çok Poco'yu ama Poco'yu sevdim.
Broken hearted, cry, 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 but I like to party. No more. I wanna, but I'm broken hearted. Cry, cry, cry. But I like to party.
Ses gelmiyor olabilir, onu söyledim.
I wanna lie, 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 but I'm broken hearted. Cry, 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 but I like to party.
Bunun için çok uğraştım. Lütfen buna Selamünaleyküm. Kaç dakikam var bilmiyorum. Arkadaşlar annem geldi. Dur bir dakika, hemen geliyorum hemen. Ebaya girdim de. I wanna and I want the party. I got the party. And I want the party. Gördüğünüz, öğretmenimiz test atmış. Onları yaparız arkadaşlar. Evet. Yani gülüyorum Jackie ile azıcık görevimiz kalmış. Hemen onu da yapalım. Takım yapıp maç 5 maç oynamamız lazım. Onu da hallederiz hemencik. Arkadaşlar bu arada kulübüme gelebilirsiniz. Hemen ID'mi gösteriyorum hemen. Bekleyin biraz. I from I want the party. I can't want the party. And hemen ID'mi gösteriyorum. Gelebilirsiniz. Adı rengim böyle işte, profil resmim de bu. Şeyli dursun. Nisa dursun. Efsanevi. <laughs> Merhaba. Arkadaşımız geldi. Oha, Jackie Penny çıkmış. Kar çıkmış. Çıkmış. Abi daha kaç kupadasın? Abi inanmıyorum. Bana Amber galiba 3000 ya da 4000 kupada çıkmıştı. <sighs> Abi inanmıyorum. Ya inanmıyorum gerçekten. Çok güzel oynamış. Yemin ederim. Ama merhaba diyelim. Enes'i şuradan çıkarıyorum. Dur bakalım karakterlerine. Oo. Aa, Piper var. Aa, daha 5000 kupada çok az karakteri varmış aslında. Hangi elden oynasak? I and I from and I want the party and I don't want the party and ta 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 and I want the party and you party. Hadi çift hesaplaşma oynayalım. Hadi. Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Arkadaşlar arkadaşımızın internetinde sıkıntı varmış. O yüzden Barış Atakayza merhaba. Ah, sohbet sessize alındı tekrar. Hangi savaşçıyı seçeyim diyor.
Ha, bilmem. Ekler olursun. Hemen şuna savaş önerelim, yoksa bu oynamaz. I don't know for from and I want the party. Car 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 I want the party. Ta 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 I want. Arkadaşlar internetinde sıkıntı var dedik. Bir daha attı. YBJ gelsin. Gerçek YBJ değil. Merhaba. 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 Güzel bir maç elde edeceğimi düşünüyorum. John one and go. And I'm from and I want the party. I can't want the party. Bizim şey burada mı? Geldim geldim, korkma korkma, geldim geldim geldim. Hadi gel gel gel. İnanmıyorum. Yani o kadar korkaksınız. İnanmıyorum. I wanna fur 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 and I want the party. I can't want the party. Sık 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 sık. Gördüğünüz gibi güzel bir el maç kazandık. Güzeldi, harita sevdim. Dur, çift hesaplaşma oynayalım kardeşim. Çift hesaplaşma oynayalım. Hazırımızı verdik. I wanna fur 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 I don't want the party. I can't want the party. Çok zor oynuyorsun, yemin ederim. Yema yıllar. Şu an canım çok az gerçekten. Allah, dalarım diye düşünmüştüm. Özür dilerim.
Shelly ile oynayayım. Edgar mı alsam? Yok, Jackie'yi alayım ben. Amber'ı istiyor. Okey, Amber'ı alalım. Daha canlı dersime 40 dakika var. Bu arkadaşı sevdim. Beni korumaya çalışıyor burada gerçekten. Hoşuma gitti bu. Aha, öküz öldü. Hayır. Ben ne yapayım tek başıma? Şarkı geliyorsa anaokulda şarkı denemesi yapıyorlar galiba. Onun sesi. Anaokulumuz açıldı bu arada. Anaokullar açıldığı için şarkı denemeleri yapıyorlar. Yarışma mı ne varmış? Burada bekleyeyim ben. Şu an çok kızdım. Ah! Mr. P kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Hayır. Sen orada ne yapacaksın arkadaşım? Tüh. Kötü oldu. Kötü oldu. <laughs> Gitmem gerekiyor, iyi eğlenceler diyeyim. Evet arkadaşlar. Hemen şuradan da çıkmak istiyorum. Arkadaşlar şimdi kulüp kuracağım. Kulübüme hemen gelebilirsiniz isterseniz. Kulübümüze güzel bir isim koymak istiyorum. Arkadaşlar şimdi YouTube kanalımın ismini değiştireceğim ve bu YouTube kanalının ismi hiç ama hiç değişmeyecek. Hiç değişmeyecek. YouTube kanalımızın adı Derya Gecesi değil. Çok güzel bir şey yapacağım. Kanalımı düzenle.
Hemen yazıyorum. I don't want the body. Yapıyoruz. Evet. Hemen okçuluk emojilerini bilmiyorum. Okçulukla ilgili bir emoji istiyorum ama. Burada var mı kardeşim? Yokmuş. Herkes koyuyor ama ben de yok. Bilmiyorum. Ama I never I don't want the party. I don't want the party. Bu emojiyi koyuyorum arkadaşlar. Adınızın doğru olduğu emoji koymamızı istemiyor. Evet arkadaşlar, hemen gelebilirsiniz. Hemen buradan fotoğraf da seçiyorum hemen. Sizin ay video çok uzun oldu. 22 dakika. Galeriden fotoğraflarımıza bakacağız. Şu an kafayı yedi galiba. Kaydedeceğiz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Biz ne yapacaktık? Hemen bir kulüp kuracaktık. Kulübümüzü kuralım hemen. İsmimizi Okçu Derya yapacağız. Hadi bakalım. Okçu ailesi. Okçu ailesi yapacağız. Ay.
Evet arkadaşlar. Hemen açıklamamızda yazıyoruz. Okçu ailesine hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Adım Derya. Adım Derya Elif. Kulübümüze herkesi bekleriz. Kıdemli üye hediyemdir. Fıstık gibi oldu ha. Hoş geldiniz. YouTube'a. Şöyle yapıyorum. Evet, değiştirdim. Kral tacı yapıyorum. Aile dostuna açık. Ve 5000 kupa yapıyorum. Oluşturdum. Kıdemli üye hediyemdir. Ay, YouTube onu şey yapmış. Dir. Okçu Derya. Bakalım bu olacak mı? Ha, Okçu Derya kanalıma abone olun. Fıstık gibi oldu ya. Evet arkadaşlar, burada da bitireyim. Bu arada kardeşimin hesabını hemen göstereyim. ID'si bu. Burangiller mi? Burnagiller. Sadece işte Burangiller girebilirler buna göre. Burnagiller. Burnagiller mi? Kim lan? <laughs> Neyse. Böyle bir şey var. Savaşçılar Nani, Piper gibi bu tür karakterleri var. Hemen kupasını göstereyim. Kupası 4200. Ona yakın, 4200 ona yakın. Bu da kuzenimin hesabı işte, Tokyo mu? O ne var? Ha, neyse arkadaşlar, bu tür bir kulübümüz var. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlarım bu kadar, 12 tane arkadaşım var. Görüşmek üzere. Bay bay. Öpülüyor, seviliyorsunuz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Bu arada maske, sosyal mesafeyi unutmuyoruz.